Merhabalar değerli takipçilerimiz. X altı cihazlarda Home tuşuna basılı tuttuğunuzda, X ve üzeri cihazlarda ise güç tuşuna basılı tuttuğunuzda Siri'niz size sesli bir şekilde yanıt vermiyor mu? Bunun çözümü burada. Gelin tekrar Siri size nasıl sesli yanıt verir bunu inceleyelim. Ayarlara giriyoruz.
Ayarlar. Etkin. Ayarlar. Ana ekran. Düğme. Erişilebilirlik. Düğme.
Buraya dokunuyoruz.
Görme. Başlık. Dokunma. Düğme. Ana. Sesli. Ana. Yakın. Apple T V. İmleç. Klavye. İşit. İşitme. Ses. Ses. Açıklama. Genel. Başlık.
Bu başlık altında bulunan
Denetimli erişim. Siri. Düğme.
bu seçeneğe tıklıyoruz.
Siri'ye yaz. Açık.
Burası sizde açıktır. Burayı üstüne çift dokunarak kapalı hale getiriyoruz.
Kapalı.
Ve artık Siri'miz bize sesli bir şekilde yanıt vermeye başlayacaktır. Siz bu özellik hakkında ne düşündünüz? Görüşlerinizi videonun yorumlar bölümünden bizlere yazmayı unutmayın. Bizleri de takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.